Ne işin var lan senin burada? He? Oğlum ben sana bana yaklaşma demedim mi? Laftan anlamıyor musun sen?
Sinan abi. Bak biz seninle ne yaşarsak yaşayalım kanlı bıçaklı olamayız. Yani böyle kin kusmak için kendini zorlama abi. Ben senin yüreğini biliyorum ya. Senin yüreğin başka. Yapma böyle.
Hadi ya. Nereden biliyorsun lan sen benim yüreğimi? He? Söyle. İki masamıza oturttuk, lak lak ettik diye. Canciğer mi olduk zannettin? He?
Abi hiç benim penceremden bakmıyorsunuz ya.
Lan şimdi başlarım senin kapına pencerene bak. Kimse yüzüne bakmıyordu oğlum senin. Ben seni adam saydım, soframda ağırladım.
Niye benim içimde kopan fırtınaları görmüyorsunuz siz?
Bana ne lan senin içinde kopan fırtınadan? Bana ne oğlum? Bana ne lan? Ya sen karımızın kızımızın yanında bizi küçük düşürdün oğlum. İnsan kendi evine yabancı olur mu lan? He?
İnsan kendi babasına yabancı olur mu abi? İnsan kendi babasına amca der mi? Bana bunu bir söylesene sen.
Ee? Bunun bedelini bize mi ödeteceksin peki? Adnan Sancakzade'nin babalık yapmaya çalıştığı evlatlarına mı ödeteceksin bedelini?
Abi benim derdim bedel ödetmek değil ki ya.
Ne senin derdin? Ne oğlum senin derdin? Ne istiyorsun lan bizden? Söyle!
İnsan yerine koyulmak istiyorum. Anladın mı? İnsan yerine koyulmak istiyorum ya. Abimden, kardeşimden ben başka ne isteyeyim ki?
Bak bana abi deme. Senin abin falan yok. Bana abi deme oğlum. Sen şu kadını aldın. Geldin bizim evimize kondun ya. Senin artık abin falan yok. Bundan sonra sen benim düşmanımsın. Anladın mı? Başka da hiçbir şeyim olamazsın.
Ama bak, bak. Bak sana şunu da söyleyeyim. Kafanda dursun. Bir gün bu kadınla beraber süründüğünü de göreceğim ben senin. O günler de yakın. Seni de harcadığında çok pişman olacaksın oğlum. Çok pişman olacaksın ama iş işten geçmiş olacak. Göreceğim ben seni. Göreceğim. Aslan parçası. Aldı mı kafayı? Senin bu kocan var ya. Üf, enayinin teki. Her şeyi hak ediyorum ben. Körüm ben kör. Sen de bekleme beni. Ben beklemeye değecek bir adam değilim ki.
Sinan, sakın böyle şeyler deme. Sen her şeye değecek bir adamsın. Sen çok iyi bir insansın. Tamam bazen kırıyorsun, kızıyorsun. Ama bunları hep insanlara değer verdiğin için yapıyorsun. Lütfen böyle deme, tamam mı?
Bak sen de söylüyorsun işte. Değer verdiğin için yapıyorsun diyorsun. Değil mi? İşte ben hayatımda olup olmadık adamlara değer verdim. Sümsük Yaman oyununu oynadı, golünü attı. Ben ne yaptım? Dedim ki abilik yapayım. Adamlık yapayım. Aptalım çünkü. Hayatımda kanı beş para etmez adamlara kıymet veriyorum. Rahmetlik dedem derdi anneme. Azade, bu oğlan yarım akıllı derdi. Doğru biliyor musun? Yarım akıllıyım ben. Ya, ya insan okulda bile bir tane dersi iyi olmaz mı? <laughs> Kafam basmazdı. Öyle. Al işte bak şirketi de batırdım.
Ben onca ağır laf edip babamı öldürdüm kızım.
Bana bak Sinan. Bana bak. Bana bak Sinan. Babanı sen ölüme göndermedin. Baban eceliyle öldü.
Babam kahrından öldü. Ben öldürdüm. Ben bugün hayatımda ilk defa kendimle ilgili bir şey fark ettim. Yancıyım ben. Herkesin hayatında yancıyım ben. Bak Ferit çekti gitti, ben ne yaptım? Kaldım. Annem için, konak için. Ben hep böyle arta kalanım.
Kalp Yarası A T V'de.